Herkese merhaba arkadaşlar. Öykü PK XD kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda kreatörlerle pet takası serimin ikincisini çekiyorum. Birincisini Maya ile beraber çekmiştik arkadaşlar. Ve video kısa bir sürede yoğun ilgi gördüğünden dolayı bugün de uzayla çekiyoruz. Siz bu seriyi sevmeye devam ederseniz bu seri uzar gider ve bütün kreatörlerle gelir. Hatta belki yöneticilerle bile gelir. O zaman abone olduysanız, like de attıysanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi uzay geldi ve uzaya pet takası atıyorum. Merhaba. Seni görmek güzel diyor. Merhaba diyecektim tam. Şimdi uzaya hangi peti verelim? Bir bakacağım. Profinho verebilirim uzaya. Jacuel'in peti. Huysuz ayıcık veriyor. Kabul edelim. Bence adil bir takas oldu. Evet. Bakayım petlerime. Aa, bende ne kadar az büyüleyici karga varmış. Papağan. Papağan değerli mi değersiz mi bilmiyorum. O yüzden şimdi onu koymayayım. Neşeli ayıcık vereceğim. Pek bir adil bir takas gibi olmadı ama kabul edelim. Aa, neşeli ayıcığı çıkarmış. Ben de Flame tilkisini çıkarayım. Aslında Wolves tutuyorum ama hadi uzaya istek atalım. Sen diyor. Tam bir şey diyordu. Evet, papağan versem. Ya değerli mi değersiz mi bir pet gerçekten hiç hatırlamıyorum. Gerçek para ile gelmişti sanırım oyuna ama papağan. Uzay. Arkadaşlar benim takas yaptığım kişiler niye bu kadar uzun süre bekliyor? Hip hopçu tavşana papağan veririm. Dediğim gibi papağanın hiçbir şeyini hatırlamıyorum. Hadi hip hopçu tavşanımızı çıkaralım. Aa, bende hiç yokmuş. Oyku koymuş adını. Evet, takas atıyorum yine. Bu sefer Pumps versem acaba bana karşılığında ne verir? Bakalım. Pumps'a güzel. Aa!
Pams'a güzel bir pet bekliyorum. Eğer güzel bir pet vermezse zaten Pamps'a geri çekeceğim. Çünkü Pamps gerçekten oyunda çok değerli bir pet. Boto verdi. Tamam, kabul ediyorum. Maya ile biliyorsunuz arkadaşlar Boto ile Pamps'ı takas edememiştik. Ve yine aynı şey oldu.
Pug.
Bug, ha, bug demek çalışıyor. Ben uzaya başka bir pet koyayım o zaman. Çünkü olmuyor. İki ayaklı kurbağa. Aa! İkimiz de iki ayaklı bir hayvan koyduk. Şimdi hemen bakacağım. Aa, fare.
Fare, firavun faresi. Sincap. Fare, firavun faresi.
Ben de ismini Uzay koyayım. Bu arada kreatörlerle pet takası eğlenceli oluyor arkadaşlar. Ben onu fark ettim. Bu seriyi eğer siz de beğenirseniz bayağı bir sürdürmeyi düşünüyorum. Aa, kutup ayısı koydu. Kutup ayısına ne koyabiliriz?
Aa, böyle bir pet mi vardı?
Ben kutup ayısını çok seviyorum. Gerçekten çok tatlı oluyorlar. Ve yılbaşını çok sevdiğim için beğendim diyor. Ben de beğendim. Arkadaşlar like at. Evet arkadaşlar, Uzay like atın diyor ve kanalına abone oldum. Yani arkadaşlar kanala abone olup like atın diyor. Şimdi bakalım Uzay bize ne yazacak? Sen diyor. Tamam, ben koyayım ilk başta. Bakalım ne verebilirim. Volt. Yalnız üstünde de iyi ki doğdun rulo yazıyor ama o bana Flame Doğan'ı vermişti. Ben de ona Volt'un tilkisi miydi bu? Onu vereyim. İki ayaklı kutup ayısı verdi. Böyle bir pet mi vardı? Bu arada çok beğendim verdiği peti. Çok tatlı. Aa, çok tatlı. Çok beğendim. Ben bu pet bende yok. Bu pet yılbaşına geldi büyük ihtimalle. Zaten yılbaşı peti. Ama hiç hatırlamıyorum. Flame tilkisi koydu arkadaşlar adını. Sen diyor. Evet ben. Evet.
Sen diyor arkadaşlar. Ha, sen koy ilk diyor. Sen. Az önce ben koydum. Sen. Ha. Tamam. Tavuk koydu. Tavuğa ben de tavşan vereyim o zaman. Tavuğu da seviyorum. Büyüyünce çok tatlı oluyor. Evet, tavuğu çıkaralım. Tavuklar büyüyünce çok tatlı oluyorlar arkadaşlar. Bu halde çok tatlı. Ben Sultan Papağan'dan daha çok seviyorum tavuğu. Partiye davetlisin mi? Ne partisi? Bir partiye davetliymişim arkadaşlar. Ne? Partiye davetlisin. Hangi diyeceğim? Uslu olan hangisi? Anlamadım. Ne demek istediğini anlamadım. Ben bir partiye davet. Bur. Bu. Bu. Bur. Arkadaşlar hiçbir şey anlamadım ama çaktırmayın. Koyalım hadi bakalım. Ben burger partisine mi davetliymişim? İki ayaklı ay tavşanı koyacağım. Aa, dur. Olmaz. Çok yazık olur. Aa, şey vereyim. Ben. Olur mu? Kabul etti. Bu şu Tom'un hayvanlarına bayılıyorum. Bunun ismi ne olsun? Biz de bir isim koyalım. İsmini havalı ayıcık koydum arkadaşlar. Ayıcık tarzı şeylere. Şu Tom'un petlerine şu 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 bir sürü söyleyeyim. Arkadaşlar size söyledim, Türkçem bozuk bu aralar. O yüzden hiçbir şey söyleyemiyorum. Tek hörüçül deve koyalım bakalım. Blob. Tamam, olur. Uzaya tekrardan istek atıyorum. Bu da son takasımız olsun arkadaşlar. Ona da söyleyeyim. Rengarenk koyun. Ne? Rengarenk blob. Şundan istiyorum. Blob rengarenk. Tamam. Aa, bende yok galiba. Bir dakika, bir dakika bakayım. Blob. Aa, varmış. Krom uzaylı blobu diyor. Yeşil. Pembe.
Tamam. O bize ne verecek acaba? Bu arada son olduğunu söyleyeyim. Son. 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 Sanırım şu an görmüyor. Her neyse biz kromatik bulumuzu koyalım. Krom uzaylı blokmuş. Arkadaşlar ben nasıl uydurdursam uydurdu. Yalnız bir tane var bundan. Neyse açmadığım 400 küsur tane pet pot var. Evet, bize ne verecek bakalım karşılığında. Karşılığında güzel bir şey Ya ama ya. Neyse hadi kabul edelim bakalım. Çünkü blobumuz o kadar değerli bir şey değil. Evet. Arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadardı. Evet, uzaylı size şu an bir şey diyor. Siz de onu okuyun bir yandan. Arkadaşlar like atın diyor. Ben de tam bunları söyleyecektim. Hoşça kal. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Uzay'a da videoma katıldığı için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi bu seriyi çok beğenirseniz, yani bu seriye fazla fazla like gelirse Maya ile çektiğimizdeki gibi devamı gelecek ve sizlerin de istediği kreatörlerle çekeceğim. Ve bu seriyi de ilk ben çıkarmış oluyorum. Mesela bugün bu videoya çok like geldi. Yarın hemen başka bir kreatörle çekerim. Hangi kreatörle istiyorsunuz? Onu da yorumları yazın arkadaşlar. Görüşürüz.